Geçti. Ben e, kuaförcülük oynuyoruz. Hadi annem bana başlasın.
Evet, şimdi saçlarını kesiyoruz İkranur'un.
Allah.
Çıt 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 çıt. Çıt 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 çıt. Biraz da saçlarını kurutalım mı?
Kız.
Tamam. Tokamıza takalım. Dur, önce fısfısımızı kıralım, unuttuk. Pıs, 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 pıs. Tokamıza takalım. Dur. Hmm, nereye taksak? Dön bakalım. Bu tarafa dön, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Bu tarafa takalım mı? Bakalım böyle oldu mu? Olmamış. Nasıl yapalım bunu ya? Nereye takalım İkranur? İkranur nereye takalım bu tokayı? Çabuk söyle. Çabuk. Oraya olmaz. Hayır, bırak orasını. Buraya takalım o zaman. Dur. Hı. Tamam, böyle oldu mu bakalım. Dön bakalım. Dön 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 dön. Evet, aynamıza bak bakalım. Nasıl olmuşsun İkranur? Aynaya bak.
Ee, güzel olmuşum.
Ay çok güzel oldun İkranur sen ama tokan düştü. Takmayalım onu, olur mu?
Olur. Bu tokan kas taktı mı?
Evet taktık, o olsun, tamam mı?
Tamam.
Bakayım nasıl olmuşsun? Sen kendine baktın mı? Beğendin mi?
Beğendim bak.
Çok güzel olmuşsun.
Evet. Anne şimdi ne oynayalım? Ben doktor olayım mı?
Hadi görüşürüz arkadaşlar de.
Bay bay. Hoşçakalın.
Videolarımı beğenin de.
Beğenin.
Hadi.
Bir bay bay konuştura.
Hadi bay bay yap.
Bay bay. Hoşçakalın.